Merhabalar hanımlar, Betuko T V'ye hoş geldiniz. En sade, en güzel, en yalın ve en tane tane anlatımıyla bu kanalda sizlerleyiz. Modelimize part üç ile devam ediyoruz. Evet, beş zincir çekip geriye döndükten sonra yine üç tane dikdörtgen yapacağız. Dikdörtgenleri nasıl yapıyorduk? iki zincir çekiyorduk. iki zincirin arkasından aşağıdaki dikdörtgenin tam olarak direk kısmının üzerine gelecek şekilde tığ başı alıp üç seferde çekip oluşturuyorduk. Şimdi dörtlü trabzan çekiyoruz. Yani dört tane trabzan ne demekti? Yan yana tığ başı alıp üç seferde çekmek demekti sevgili hanımlar. Ardından iki tane zincir çekip tığ başı alıp aşağıdaki yedili trabzanın son trabzanın tam üstüne gelecek şekilde banıp üç kere de çekip ilk dikdörtgenimizi oluşturuyoruz. Bu işlem, bu işlemden bir, iki, üç, dört, beş adet daha yapacağız. Yani beş tane dikdörtgen daha oluşturuyoruz. Gösterimini burada sizler için hızlandırdım. beş tane dikdörtgenin arkasından aşağıdaki yedili trabzanın üstüne gelecek şekilde yedi tane peş peşe trabzan çekiyoruz. Trabzan neydi sevgili hanımlar? Tığ başı alıp yan yana banıp üçer kere de çekmekti. iki tane zincir çekiyoruz. Tekrardan dikdörtgenimizi oluşturuyoruz. Bu işlemi tam olarak beş kere yapacağız sevgili hanımlar. dört tane dikdörtgenimiz, oluşan dikdörtgenimiz üst üste gelirken beşinci dikdörtgenimiz aşağıdaki onlu trabzanın başlangıç noktasıyla dördüncü trabzanına denk gelecek şekilde oluşturulacak. Beşinci dikdörtgenimi de şu anda yapıyorum. Ardından dört tane trabzan yapıyorum arka arkaya. Aşağıdaki onlu trabzanın tam orta kısmına gelecek şekilde oluyor dörtlü trabzan. dört tane trabzan çektikten sonra iki zincir çekiyorum. Bir tane daha dikdörtgen oluşturuyorum. Aşağıdaki on birli trabzanın dördüncü, sonuncu trabzana gelecek şekilde yapıyorum. Şimdi ise ortadaki iki tane dikdörtgenin üzerine gelecek şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzan çekiyorum. Peki bunların bir tanesini Birer tanesini direklerin üstüne çekerken ikişer tanesini ise iki deliğin ortasına gelecek şekilde, yani deliklerin tam ortasına gelecek şekilde yapıyorum sevgili hanımlar. Yani bir tanesini direğin ortasına, ikincisini ve üçüncüsünü orta kısma, dördüncüsünü aşağıdaki dikdörtgenin direğinin üzerine, ardından tekrar iki tane orta kısma, sonuncusunu ise aşağıdaki on birli trabzanın başlangıç noktasına gelecek şekilde çekiyorum, yedi tane. Ardından iki zincir çekiyorum ve aşağıdaki onlu trabzanın dördüncü trabzanın üzerine gelecek şekilde, e, tekrardan tığ başı alıp çekiyorum. Birinci trabzanımı oluştur-, oluşturuyorum ve ortada bir tane dik-, dikdörtgen olmuş oluyor. Ardından tekrar aynı işlemi burada da yapıyorum. dört tane trabzan arka arkaya çekiyorum. Ardından iki zincir çekiyorum. Sonra buradan sonrası dikdörtgen çekmeye devam ediyorum. Peki kaç tane dikdörtgen çekeceğim? Dikdörtgen yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dikdörtgen yapıyorum sevgili hanımlar. Bunun beş tanesi, bir tanesi aşağıdaki onlu trabzanın üzerine gelecek şekilde olacak. bir, iki, üç, dört tanesi aşağıdaki dört tane dikdörtgenin üzerine gelecek şekilde olacak. Bir tanesi ise sona doğru yaklaştığımızdaki trabzanın, dörtlü trabzanın üzerine gelecek şekilde olacak. Ardından iki zincir çekiyorum. beş tane dikdörtgeni oluşturduktan sonra aşağıdaki biz hani üç tane zincir çekip tekrardan trabzan oluşturuyoruz ya, o üç, üç tane zincirin üzerine gelecek şekilde dört tane trabzan çekiyorum. üç zincir çekiyorum. Ardından üç zincir çektikten sonra dört tane daha trabzan çekiyorum. Bir tane, bir tane dörtlü trabzanımı çektim. Sonra üç zincir çektim. Gördüğünüz gibi şimdi birinci trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan diyorum. Dördüncü trabzanımı ise aşağıdaki trabzanın başlangıç noktasına gelecek şekilde çekiyorum sevgili hanımlar. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. üç tane zincir çekeceğim. Evet. Ve ardından arkasını dönüyorum. Tekrar aynı yere değil, aynı yerin yan kısmına gelecek şekilde banıyorum ve aşağıdaki dört tane trabzan üzerine gelecek şekilde dört tane trabzan çekiyorum. dört tane trabzanın ardından orta kısma gelecek şekilde üç tane daha trabzan çekiyorum.
bir, iki ve üç tane trabzanı orta kısma gelecek şekilde çektikten sonra üç tane daha zincir çekiyorum ve tekrar orta kısma üç tane trabzan çekiyorum. Dördüncü trabzan ise aşağıdaki dörtlü trabzanın başlangıç noktasına gelecek şekilde çekiyorum. Yani toplamda dört tane trabzan çekmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi şeklimiz artık yarı yarıya oluşmuş sayılır. Motif ortaya çıkmaya başladıkça insanın heyecanı da artıyor. İki tane zincir çekiyorum. Aşağıdaki dörtlü trabzanın üzerine gelecek şekilde bir tane dikdörtgen oluşturuyorum. Ardından bir, iki, üç, dört tane daha dikdörtgen yapıyorum. Aşağıdaki dikdörtgenlerin tam üzerine gelecek şekilde. Yani toplamda beş tane dikdörtgen yapmış oluyorum. beş tane dikdörtgeni oluşturduktan sonra tığ başı alıyorum ve aşağıdaki iki tane trabzan, e, dikdörtgenin üzerine gelecek şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzan yapıyorum. Kurallar yine aynı. Birer taneleri direklerin üstüne gelecek, ikişer taneleri ise dikdörtgenlerin aralarına gelecek. Toplamda yedi tane trabzan yapmış olacağız sevgili hanımlar. Ardından iki tane zincir çekiyorum. Aşağıdaki trabzanın üzerine gelecek şekilde bir tane dikdörtgen yapıyorum. Hemen aşağıdaki dikdörtgenin üzerine gelecek şekilde ard arda bir, iki, üç, dört tane trabzan yapıyorum. Yine kural aynı. iki tanesi başlangıç bitiş noktaları direklerin üstüne, iki tanesi de orta kısma gelecek şekilde dört tane trabzan yapıyorum. Ardından iki zincir çekiyorum. Aşağıdaki yedili trabzanın tam ortasına gelecek şekilde ilk e, trabzanımı çekiyorum. iki zincir çekiyorum. Sonra sonundaki trabzanın üzerine gelecek şekilde bir trabzan daha çekiyorum. iki tane dikdörtgen elde etmiş oluyorum. Ardından aşağıdaki dikdörtgenin üzerine gelecek şekilde yine bir, iki, üç, dört tane trabzan çekiyorum. Yine kural aynı. Kuralları unutmayalım. Kuralları çok fazla tekrarlıyorum. Ardından iki zincir çektikten sonra aşağıdaki dörtlü trabzanın sonuna gelecek şekilde banıp bir dikdörtgen oluşturuyorum. Ve aşağıdaki iki tane dikdörtgenin üzerine gelecek şekilde yedi tane trabzan yapıyorum arka arkaya. Kurallar yine aynı olmak şartıyla.
yedi tane trabzanı çektikten sonra iki zincir çekiyorum. Bir dikdörtgen oluşturuyorum. iki zincir çekiyorum. Bir daha iki zincir çekiyorum. Bir daha. Yani toplamda üç tane dikdörtgen oluşturuyorum. Kurallar yine aynı. Ardından aşağıdaki yedili trabzanın üzerine gelecek şekilde yedi tane trabzan çekiyorum. yedi tane trabzanı çektikten sonra tekrardan dikdörtgenler oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört tane aşağıdaki dikdörtgenlerin tam üzerine gelecek şekilde dikdörtgen oluşturuyorum sevgili hanımlar. dört tane dikdörtgenimi yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzan yapıyorum peş peşe. Bunların dört tanesi aşağıdaki dört tane trabzanın üzerine gelecek şekilde oluşuyor. Ve arkasından üç tane daha dikdörtgen yaptıktan sonra bu sırayı da başarılı şekilde sonlandırıyoruz. Üçüncü dikdörtgeni yapıyorum. Ardından bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çekip geriye dönüyorum. üç tane arka arkaya dikdörtgenimi tekrardan yapıyorum. bir, iki zincir, tığ başı, ikinci dikdörtgenimi yapıyorum şu anda. Tekrar iki zincir, tığ başı, üçüncü dikdörtgenimi de yaptıktan sonra artık peş peşe gelecek şekilde dört tane trabzan yapıyorum. Evet, arkasından dört tane trabzanımı çektikten sonra iki tane zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki ve dikdörtgenlerimi yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane dikdörtgen yapıyorum. beş tane dikdörtgeni oluşturup elime ipimi sarıp ardından arka arkaya yedi tane trabzan çekiyorum. Aşağıdaki yedi tane trabzanın üzerine gelecek şekilde. Kurallar aynı. Kuralların nasıl olduğunu videolarda part birde, part ikide ve şu anki videomda ayrıntılarına her zamanki gibi yer verdim sevgili hanımlar.
Evet, trabzanlarımı çektikten sonra iki zincir, bir, iki, üç tane dikdörtgenimi yapıyorum. Kurallarım yine aynı. iki zincir çek. Aşağıdaki dikdörtgenin üzerine gelecek şekilde direkleri üçer e, seferde direklerini çek. Direk diyorum ben ona, daha iyi anlayabilmeniz için. Mil başına alıyorsunuz tığınızı, yani ipinizi milin başına alıyorsunuz. Aşağıdaki dikdörtgenin direğinin üstüne gelip üç kere de çekiyorsunuz. Dikdörtgeninizi oluşturuyorsunuz. Evet. Ardından yedi tane aşağıdaki yedili trabzanın üzerine gelecek şekilde yedi tane trabzan çektim. Şu an sonuncusunu çekiyorum. Ve iki tane zincir çekiyorum arka arkaya. Ardından aşağıdaki dörtlü trabzanın üzerine gelecek şekilde dört tane trabzan daha çekiyorum arkadaşlar. Hanımlar, arkadaşlar, kendi akranlarım, büyüklerim, hepinize hitap etmeye çalışıyorum. dört tane trabzanımı çektikten sonra iki tane zincir çekiyorum. Aşağıdaki iki tane dikdörtgen üzerine gelecek şekilde iki tane de ne yapıyorum? Dikdörtgen yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Aşağıdaki dikdörtgenlerin tam ortasına gelecek şekilde üç kere de çekiyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Tekrar aşağıdaki dörtlü trabzanın başlangıç noktasına gelecek şekilde üç kere de çekip işlemi tamamlıyorum. Ardından dört tane aşağıdaki dört tane trabzanın üzerine gelecek şekilde dört tane trabzan çekiyorum. iki zincir çekiyorum ve aşağıdaki dikdörtgenin üzerine gelecek şekilde bir dikdörtgen daha yapıyorum. Ardından mil başı alıyorum ve aşağıdaki yedi tane trabzanın üzerine gelecek şekilde yedi tane peş peşe trabzan yapıyorum. yedi tane trabzanımı bitirdim. Gördüğünüz gibi şekil bayağı bir artık daha fazla oluşmaya başladı. Hatta bitiş noktasına gelmek üzereyiz. iki tane zincir çekiyorum. Yine dikdörtgen oluşturacağım. bir, iki, üç, dört tane dikdörtgen oluşturuyorum. Sevgili hanımlar, kurallarımız aynı olmak kaidesi ile. dört tane yaptıktan sonra ardından mil başı alıyorum. Ve aşağıdaki dikdörtgenin üzerine gelecek şekilde dört tane trabzanımı çekiyorum. iki, üç ve dört tane trabzanımı çektim. Ardından iki zincir çekiyorum ve aşağıdaki dört tane trabzanın en son noktasına gelecek şekilde ilk trabzanımı çekiyorum ve ardından aşağıdaki üç tane zincire gelecek şekilde üç tane daha trabzanla modelimi taçlandırıyorum. Ve bir, iki, üç tane zincir çekeceğim. Ardından arka kısma, yani bir üst kısma geçmiş olacağım sevgili hanımlar. üç tane zinciri çekip arka tarafa döndüğüm zaman, yani modelin bir üst kısmına geçtiğim zaman hemen peş peşe aşağıdaki dörtlü trabzan üzerine gelecek şekilde dört tane trabzan, araya gelecek şekilde iki tane trabzan, aşağıdaki dörtlü trabzanın başlangıç noktasına gelecek şekilde bir tane trabzan çekiyorum ve yedi tane trabzanla o kısmı bitiriyorum. Akabinde iki zincir çektikten sonra aşağıdaki dörtlü trabzanın başlangıç noktasına bası, banıp ilk trabzanımı çekiyorum. Ardından yan yana üç trabzan daha çektikten sonra hemen dörtlü trabzan elde etmiş oluyorum sevgili hanımlar. Bu kısımları hızlandırıyorum. Sizin için de kolay bir dinlemesi olsun diye. Ardından dörtlü trabzanı yaptıktan sonra iki zincir çekiyorum ve dikdörtgenlerimi yapmaya başlıyorum. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş tane dikdörtgen arka arkaya yapıyorum. Bunlardan bir, iki, üç tanesi aşağıdaki dikdörtgenlerin üzerine gelecek şekilde olurken iki tanesi aşağıdaki yedili trabzanın üzerine gelecek şekilde olacak sevgili hanımlar. Sonuncu dikdörtgenimi de yapıyorum. Arkasından aşağıdaki dikdörtgenin üzerine gelecek şekilde dörtlü trabzan yapmaya başlayacağım. Evet, başlayabilirsem. Bu arada e, milin ucuna, yani tığın ucuna iplik takılabiliyor, ten çekilebiliyor. Bunun uyarısını daha önce de yapmıştım. Eğer siz aman olursa olsun böyle devam edeyim derseniz hem dantelinizin ömrünü kısaltırsınız hem de düzgün bir motif ortaya çıkmaz. O yüzden tığınızı ipten çıkartıp gerekirse orayı söküp tekrardan yapın. Yani orada kaybedeceğiniz zaman on on beş saniye filandır. on on beş saniye için e, dantelinizin ömrünü kısaltmayın derim. Aşağıdaki dikdörtgenin üzerine gelecek şekilde dikdörtgenimizi e, yaptıktan sonra, pardon, e, aşağıdaki dikdörtgenin üzerine gelecek şekilde dörtlü trabzanımızı yaptıktan sonra iki zincir çekiyoruz. Aşağıdaki dörtlü trabzanın üzerine gelecek şekilde bir dikdörtgen yapıyoruz. Arkasından aşağıdaki iki tane dikdörtgenin üzerine gelecek şekilde yedi tane trabzan yapıyoruz peş peşe. Yine kurallarımız aynı. Aşağıdaki direklerin üzerine gelecek şekilde birer tane trabzan yaparken orta kısımlar iki tane zincirin üzerine gelecek şekilde ikişer tane trabzanlarımızı yapıp tamamlayıp yedi tane trabzana tamamladıktan sonra Oradaki görevimizi tamamlıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. Aşağıdaki dörtlü trabzanın bir tanesi dörtlü trabzanın üzerine gelecek şekilde yapılırken sonra peş peşe, yani aşağıdaki dikdörtgenin üzerine iki tane gelecek şekilde trabzan çekiyoruz. Etti üç. Sonuncu trabzanımızı ise aşağıdaki yedili trabzanın başlangıç noktasına gelecek şekilde yapıyoruz. Etti dört. Yani dört tane trabzan çekmiş oluyoruz peş peşe. Ardından iki tane zincir çekiyoruz. Aşağıdaki yedili trabzanın ortasına gelecek şekilde birinci dikdörtgenimizi tamamlarken ikinci dikdörtgenimizde aşağıdaki yedili trabzanın sonuna gelecek şekilde banıp ikinci dikdörtgenimizi de tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ardından iki tane daha zincir çekiyoruz ve dikdörtgen yapmaya devam ediyoruz. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dikdörtgen yapmış oluyoruz sevgili hanımlar. altı tane dikdörtgenin ardından peş peşe gelecek şekilde yedi tane trabzan yapıyoruz. Bunun dört tanesi aşağıdaki yedili trabzanın yarısına gelecek şekilde olacak. dört tanesi ise ya da üç tanesi ise aşağıdaki dikdörtgenin üzerine gelecek şekilde olacak sevgili hanımlar. yedi tane trabzan çektikten sonra iki tane zincir çekiyorum, tığ başı alıyorum ve aşağıdaki dikdörtgenlerin direk kısmına gelecek şekilde banıyorum. Bu işlemi üç kere tekrarlıyorum ve üç tane dikdörtgen elde ediyorum. Sonuncu dikdörtgenimi de şu anda yapıyorum. bir, iki, üç. Birinci de bir kere, ikinci de iki tane ipi birden, üçüncü de kalan ipi çekiyorum. üç kere de çekmiş oluyorum. Toplamda yedi tane trabzan yapacağım. Bunlardan üç tanesi aşağıdaki dikdörtgenin üzerine gelirken dört tanesi aşağıdaki dörtlü trabzan üzerine gelecek şekilde olacak sevgili hanımlar. Ardından üç tane dikdörtgen oluşturup bu sıramı da tamamlayarak bu videomu bitiriyorum. Evet sevgili hanımlar, artık bu partın da sonuna geldik. Dördüncü partta modelimizi tamamlamış olacağız inşallah. Kanalıma abone olmayı, desteklemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Size dair ilginizi çekebilecek birçok videoyla kanalımda sizleri bekliyor olacağım. Kafanıza takılan her şeyi yorum kısmına yazıp bana sorabilirsiniz. Rica ettiğiniz her şeyin cevabı bende mümkün olacaktır. Her şeyden önemlisi abone olmayı unutmayın, olur mu? Kendinize iyi bakın. Tekrardan.